Anne,
Evet.
az önce doktorla konuştum. Doktor dedi ki babam artık daha iyiymiş. Acil servisten normal odaya alınacak.
Ballı, çok teşekkür ederim. Bunların hepsi senin sayende oldu. Parayı zamanında getirmeseydin ne olurdu kim bilir. Senin gibi bir kıza sahip olduğumuz için şanslıyız. Yaşadıklarımıza rağmen bugün hala bizim yanımızdasın.
Anne, neden böyle dedin? Ben bu ailenin bir parçasıyım. Babam beni evden attı. Yoksa sen de artık benim eve dönmeyeceğime mi inanıyorsun?
Hayır kızım, hiç de öyle değil. Bir daha böyle bir şey söylemeyeceğim.
Söylemesen iyi olur. Şimdi git, e, danışmadaki formu doldur. Hemşire babamın tedavisi hakkında seninle konuşmak istediğini söylemişti.
Tamam kızım, gidip onunla konuşacağım.
O kadar güzel laflar ediyorsun ki Pallavi. Bir film senaristi olmalıymışsın sen.
Ne?
Yengemin önünde ne kadar büyük laflar etsen de ben gerçeği biliyorum. Raghav'dan parayı nasıl aldın biliyorum.
Yenge ne istersen düşünebilirsin. Düşüncelerini kontrol edemem.
Ne? Ne demek istiyorsun? Çeki iptal edemeyeceğin mi? Ne pahasına olursa olsun o çek iptal edilecek. Neden? Öncesinde parayı verip vermemeyi sordun mu ki? Sormadın değil mi?
Patron, salonda.
Ne oldu Farhat?
Patron gel ve kendin gör.
Bana ne olduğunu söyle.
Söyleyemem patron. Sadece benimle gel.
Tekrar tekrar söyleyip durmayacağım. Sadece istediğimi yap. Yettin artık Farhat. Anne? Anne, gerçekten burada karşımda mısın? Farhat, bak annem tam burada oturuyor. Bizim evde, kanepemde oturuyor.
Çay ikram etmeyecek misin?
Farhat, annem için özel bir çay getir. Daha az şeker, daha çok süt ve bir sürü de zencefil.
Sen unuttun mu? Çayın yanında bisküvi de alırım.
Tabii unutmadım anne. Farhat, özel bisküvileri getir. Annem için şekersiz olanlar. Anne, sen karşımdasın. Buna inanamıyorum anne.
Bu fotoğrafı on beş santim sağa kaydıracaksın. Vastu'ya göre doğru değil. Ve evet, eskiden avluda bir fesleğen vardı değil mi? Orada değil. Bir tane dikmelisin. Ve bir de bu kanepeyi kaldır ve pencerenin yanına bir masa koy. Kirti çalışırken ışığa ihtiyacı oluyor. Aksi halde çok sinirlenir.
Anne, ben her şeyi dediğin gibi yaparım. Ama niye bunları yapıyoruz?
Her şey benim isteğime göre olacak. Çünkü artık Kirti ve ben burada yaşamaya geliyoruz.
A- anne, sen ne dedin? Burada, burada yaşamak için mi? Ben, ben inanamıyorum anne. Anne, gerçekten burada yaşamaya mı geliyorsun?
Ya hayır. Herhangi bir problemin varsa gelmeyeceğim.
Hayır hayır, asla bir sorun yok anne. Benimle yaşıyorsun. Ne istersen yapacağım. Fotoğraf var ya, bu fotoğrafı düzelteceğim. Anne, ayrıca bir de dışarı fesleğen ektireceğim. Ve bu kanepeyi beğenmediysen onu da değiştireceğim. Ve bu perdeleri de zevkine göre değiştireceğim anne. Ve anne, biliyor musun? Bizim ev yenilenecek. Seni iç mimarla tanıştırırım. Evi nasıl istiyorsan ona söylersin.
Bir dakika bekle. Sevinmeden önce söyleyeceklerimi dinle.
Tamam, söyle anne.
Ben ve Kirti buraya sadece bir şartla geliriz.
Her şartını kabul ederim anne.
Senin Pallavi ile evlenmen gerekiyor.
Takdire şayan. Anne, o kızın karşısına geçip önünde eğilmek lazım. Aptallıktan süper zekaya olan yolculuğu tamamlandı. Her gün yeni bir yüz, yeni bir versiyonunu gösteriyor. Bu güç artışı üzerine bir araştırma olmalı.
Ben onu ailesinden ayırdım. O hayatıma girmek için plan yapmaya başladı. beş yüz bin rupi almasına rağmen o hala tatmin olmadı. Benim karım olup tüm parama çökmek mi istiyor yani? Anne, o kızın seninle kalmasını bu yüzden istemedim işte. Acıklı hikayeleriyle ikiniz de tuzağa düşürmüş olmalı. Bu yüzden bu şartla buraya geldin ama bu kez planının başarılı olmasına izin vermeyeceğim. Şu anda dükkanda ya da hastanededir eminim. Ona hemen zekice bir son vereceğim. Farhat, sen anneme iyi bak. Hemen dönerim.
Sen Raghav Rao'ysan ben de senin annenim. Dünkü çocuk değilim. Öyle kolay kolay tuzağa düşmem. Pallavi ile seni evlendirme kararını ben kendim aldım. Ve sen onu yanlış anlamak için elinden geleni yapıyorsun ama bu kez açıklamak için vaktimi harcamayacağım. Söyle hemen. Pallavi ile evlenecek misin, evlenmeyecek misin?
Hayır! Hiçbir zaman! Dünyaya tekrar gelsem de olmaz. Seni ve kardeşimi hapse gönderen bir kızla asla evlenmem. Evlenmeyi bırak, onu iftiradan hapse attıracağım.
<laughs> Kirti ve beni Pallavi mi hapse göndermiş?
Evet anne.
Saçma sapan konuşuyor. Ve buna inanmasına izin verdin. Bir sekreterin işi patronunu dinlemektir Farhat. Ama aynı zamanda gerçeği söylemek de onun işidir, tamam mı? Birinin yanlış anlamalarına müsaade etmek onunkinden daha az günah değildir Farhat.
Anne, evlenmemi istiyorsun değil mi? Güneyli bir oyuncu var. Bir süredir benim peşimde. O güzel bir kız, terbiyeli de. Sana onun fotoğrafını gösteririm. Eğer seversen onunla konuşurum.
Hayır, seni sadece Pallavi ile evlendireceğim.
Anne, ne dersen yapacağım, söyle bana. Bu hayatı bırakmamı mı istiyorsun ha? Bırakırım. Bu işi bırakmamı mı istiyorsun? Onu da bırakırım. O adam, Kirti'nin peşinden koşan adamdan özür dilememi, ona yalvarmamı ve onu geri getirmemi iste, geri getiririm. Ama Pallavi Deshmukh'la evlenmeyeceğim. Ona olan nefretim benim en büyük motivasyonum anne. Ve hayattaki amacım onu mahvetmek, onu yenmek. Bu evlilik asla olmayacak anne, asla.
Tamam o zaman. Ben ve Kirti de bu eve gelmeyeceğiz. Asla.
Patron bekle. Silahın olabilir ama bunu istediğin zaman herkese kullanamazsın.
Pallavi Raghav Rao hakkında ne düşünüyor? Eğer gidip anneme şikayet ederse onun kölesi mi olacağım yani? Onu hemen şimdi öldüreceğim.
Patron dur artık. Şu inatçılığın yeter. Çok uzun zamandır izliyorum. Sadece tepki vermeyi biliyorsun. Ne sonuçları hakkında düşünüyorsun ne de gerçekle yalanı kabul ediyorsun. Yeter. Bu kadar sorumsuzluk yeter artık. Pallavi'ye sorun çıkarman için kıvılcım yetiyor. Öfkeni kontrol et artık. Yoksa her şeyi kaybedeceksin. Ve bu sefer kararı bu öfkeli ve kibirli Raghav vermesin. Geceleri sürekli annesinin sarisine sarılıp ağlayan Raghav'ın vermesi gerekiyor. Her yıl kardeş bayramında kız kardeşinin eski rakisini takan Raghav. Kız kardeşinin ona bu sene raki bağlamaya gelmeyeceğini bilen Raghav patron. Karar vermesi gereken Raghav. Çalışanlarının karnını doyuran ve çocuk gibi mutlu olan Raghav. O küçük günlüğüne tatlı anılarını yazan Raghav. Çünkü belki bu şansı bir daha bulamayabilir. Hayatındaki kararları senin yerine ben alamam patron. Ama sana şunu önerebilirim ki karar vermeden sakin kafayla düşün. Çünkü sen de biliyorsun ki annen ve Kirti kendi hayatından bile daha fazlasını ifade ediyor. Bu yüzden annenin mutluluğu mu yoksa bu inadın mı?
Ve eğer beni sesimi yükseltmek için zorlarsan seni öyle bir yok edeceğim ki asla ayağa kalkamayacaksın. Ailesi olmayan biri başkasının ailesinin acılarını ve değerlerini nasıl anlayabilir? Ama senin ailem diyebileceğin bir kişi bile yok hayatında. Paran çok olabilir. Ama hayatında sevginin zerresi dahi yok. Ve bugün söylüyorum. Bu dünyada en çok nefret ettiğim kişi sensin.
O kızdan bundan bile daha fazla nefret ediyorum. İstesem bile senin koşulunu yerine getiremem anne. Hayatımı isteyebilirsin. Sana veririm. Ama kendime olan saygımı elimden alma. Lütfen. Beni zorlama anne. Raghav Rao'yu eski haline asla gelemeyeceği şekilde kırma.
Sana baskı yapmıyorum.
Karar senin. Bir düşün. Ve sonunda da babanın sana öğrettiği gibi yap. Kalbini ve zihnini sakin tut ve kendine biraz zaman ver. Kalbini dinle. Çünkü kalplerini dinleyenler asla yanılmazlar. Şimdi pirni ister misin?
Anne?
Evet Krishna, babam artık daha iyi, annem de iyi. Babamın kısa sürede taburcu olacağını düşünüyorum. Sen, sen yine mi beni takip ediyorsun? Ne yapıyorsun? Raghav, Raghav, ne yapıyorsun? Bu nasıl bir saçmalık? Raghav, arabayı durdur. Arabayı durdur yoksa... Arabadan atlarım. Yardım edin. Lütfen yardım edin. Yardım edin. Bırak beni.
Kapat çeneni, kapat çeneni. Benimle sessizce mabede geleceksin.
Mabet mi? Ne için?
Evlenmek için.
Evlenmek mi? Sen, sen sarhoş musun?
Sarhoş olan sensin. Saçma sapan şeyler kuruyorsun. Beni rahatsız ettin, ailemi manipüle ettin. İyi mi oldu? Yani bırak da hayalimi gerçekleştireyim.
Raghav, saçma hareketlerinin bir sınırı var. Seninle evleneceğimi nasıl düşünürsün? Ah, bu olanlar beş yüz bin yüzünden değil mi? Çekini nakde çevirdim. Sen de beni satın aldığını sanıyorsun. Evet, doğru. Düşündüğün şey bu. İnsanların hayatıyla uğraşmak senin hobin. Senin için her şeyin bir fiyatı olabilir ama ben satılık değilim. Paranı istiyorsun değil mi? Tamam. Paranı bu akşama kadar iade edeceğim. Ama unutma, bana bir daha böyle saçma sapan şeyler söyleme. Alo Krishna, yardımına ihtiyacım var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.